Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle sürpriz yumurta açma videosu yapıyoruz. Lütfen bir abone ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu arada ben az önce sürpriz yumurtayı açtım. Gülen yüz çıktı. Şimdi böyle. Şimdi size de göstereceğim böyle. Şöyle yüksekten koyalım. Evet. Evet. Bu çıktı. İşimize yaramaz. Evet. Bir at çıktı. Benim aşkım X X X aşkım. X X X. Evet arkadaşlar, atım burası oldu. Bacaklarını da taktık. Şimdi kafasında. Evet. Evet arkadaşlar, atımız olmuştur. Videomuza katıldığınız için beğenin ve abone olun. Hadi öptüm. Bir de bunlardan isteyen varsa vereceğim. Secret'ları var bana. Hadi görüşürüz.